üç Nisan dokuz yüz otuz yedi günü endüstrileşme tarihimizin büyük bir dönüm noktasıdır. Bu kutlu günde Ulu Başbakanımız İsmet İnönü, Karabük'te kurulacak olan demir ve çelik fabrikalarının temelini attı. Endüstriyel kuruluşumuzun olduğu kadar Türk-İngiliz dostluğunun ve işbirliğinin ehemmiyetli bir tezahürünü teşkil eden bu tarihi törene iştirak etmek üzere Ankara'dan hareket eden hususi trenlerde Başbakanımız İsmet İnönü, Ekonomi Bakanımız Celal Bayar ve diğer bakanlar, İngiliz elçisi Sir Percy Loren, fabrikaları kuracak olan İngiliz Brasert şirketinin müdürü mister Brasert, Sümerbank Umum Müdürü Nurullah Sümer, vekaletler ileri gelenleri, birçok mebuslar, İngiliz ve Türk mühendisler, gazeteciler ve tanınmış simalar bulunuyordu. Başbakanımızı ve davetlileri Karabük Ovası'nda büyük bir kalabalık karşıladı. Zonguldak'tan ve bütün civar kasaba ve köylerden şehirli ve köylüler akın akın buraya koştular. Bu sakin ve sessiz ova böyle bir kalabalığı koynunda ilk defa olarak topladı. Yaratılıştan beri ıssız ve tabii hayatı hiçbir fevkaladelik kaydetmemiş olan bu toprakların üzerinde yarın medeniyetin en ileri endüstri eserlerinden biri bütün heybeti ve azametiyle yükselecek, devasa ocaklar toprak öğüterek demir akıtacaklar. Bütün sürati, tekniği, hareketiyle bir medeniyet hayatı burada kurulacak, hayat temposu görülmemiş bir derecede hızlanacak, her gün sayısız trenler buraya koşacak ve buradan alacakları kıymetli hamuleleri yurdun dört yanına taşıyacak. Bu büyük hadisenin bütün ehemmiyet ve şumulünü müdrik olan bu kalabalık, heyecan ve sevinç içinde çalkanıyor. Topraklarına hayat hızını, medeniyeti ve refahı getiren misafirlerini sevinç yaşları içinde bağrına basıyor. Yapıcı ve yaratıcı elini yurdun üzerinde daima gezdiren genç cumhuriyetin en büyük başarılarından birinin daha kuruluşuna şahit olmaktan bahtiyar, hayatının en güzel gününü yaşıyor.
Başbakanımızın çok güzel ifade ettikleri gibi, yapıcı ve yaratıcı devlet elinin müdahalesi olmasaydı, asla tahakkuk edemeyecek olan bir endüstriyel kalkınma hareketinin üçüncü yılındayız. Beş yıllık endüstrileşme programının tamamlanması için önümüzde daha iki uzun yıl var. Bununla beraber bu program ana hatları ile artık tam bir hakikat olmuş sayılabilir. Bakırköy, Kayseri ve Ereğli, üç büyük pamuklu fabrikamız çalışmaktadırlar. Nazilli Pamuk Fabrikası'nın açılması yaklaşırken Malatya'da yeniden bir bez fabrikasının daha temeli atılmak üzeredir. İzmit'te ilk kağıt fabrikası faaliyette, ikinci kağıt fabrikası ile onu ham maddesini temin edecek olan selüloz fabrikası inşa halindedir. Bursa Merinos, Gemlik Suni İpek fabrikalarının yapılması çok ilerlemiştir. Ve üç Nisan tarihinde bu coşkun ve samimi törenle endüstrimizin en büyük ünitesi olmaya namzet demir ve çelik fabrikalarımızın temeli atılmıştır.
Karabük'te demir ve çelik fabrikalarının temelini atmak için toplanmış bulunuyoruz. Hadisenin bütün memleket için büyük ehemmiyetine işaret etmek isterim. Atatürk, bilhassa ehemmiyet verdiği bu büyük müessesenin temel atma merasimine bizi memur etti. Şimdi temelini atacağımız büyük eserin ehemmiyetini gösterecek bir iki rakamı kısaca size ve memlekete arz etmek isterim. Kuracağımız müessese adı nazar dikkatimizi celbetmiştir. Karabük Demir ve Çelik Fabrikaları namı altında yedi fabrikadan ibarettir.
Bunlardan her biri her memlekette başlı başına ehemmiyeti ve kıymeti olan bir müessese sayılabilir. Yüksek fırın, çelik fırınları, haddehane, kok fırınları, tali maddeler fabrikası, yirmi bin kilowatt takatinde elektrik santrali, büyük bir tamir atölyesi ve diğer parçalar. Bu saydıklarım kurulması bugün kararlaştırılmış olan derhal meydana gelmesine çalışılacak olan kısımlardır. Bu müesseselere dayanarak yeniden kurulacak olan fabrikalar, onlar başka ayrıca mevzulardır. Bu kurulacak fabrikalar fennin en son terakkilerini ve en son icatlarını tebarüz ettirecek en kuvvetli müesseselerdendir. Bir fikir vermek için söyleyeyim ki bu yedi fabrikaya bine yakın amele, bu yedi fabrikada ancak bine yakın amele çalışacak. Amelenin azlığı <clears throat> fabrikaların ne kadar mekanize edilmiş ve en son vasıtalarla teçhiz edilecek kıymette olduğunu anlatmak için kafi bir misaldir. Bütün bu müesseselere yirmi iki milyon liraya yakın para sarf edeceğiz. Günde bu fabrikaları beslemek için gelecek malzeme iki yüz otuz vagonla taşınacak. Aşağı yukarı on tren burada kurulacak fabrikalara malzeme getirmek için her gün gelmek lazım gelecek. <clears throat> Arkadaşlar, endüstri hayatına hevesle girdikten sonra demir ve çelik fabrikalarını atmakla asıl endüstrinin ana kısmına, temel kısmına bugün başlamış oluyoruz. Demir ve çelik fabrikaları endüstri, endüstrinin anası, temeli sayılır ve makina endüstrisine girmek için buradan başlanır. Biz, biz Türkler kuvvetimize maddi delillerle sempati gösteren bir siyaseti en çok itimat verici telakki ederiz.
Türkiye-İngiltere münasebetlerinin bu mesut safhasını zikrederken bu güzel neticenin iki yüksek yapıcısını sizin yüksek takdir hislerinize bilhassa arz etmeliyim. Hariciye Vekilimiz Doktor Aras ve İngiltere'nin Türkiye'deki Büyükelçisi Sir Percy Laurel. Muhterem Büyükelçi bu sevinçli günümüze iştirak için de aramızda bulunuyor. Bu dostane ve nazikane alakadan dolayı da kendilerine ayrıca teşekkür ederim. Arkadaşlar, bildiğiniz mütarifeleri zikret, tekrar edecek değilim. Endüstri bu zaman medeniyetinin esas kudretidir. Modern millet endüstrisiz olamaz. Medeni mevcudiyetin tek çaresi endüstriye malik olmaktır. Bunları hep biliyoruz. Ancak bir noktayı gözlerinizin önünde bir daha canlandırmalıyım ki masraf ve emeklerini gördüğümüz bu endüstri Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapıcı prensiplerine dayanan bir idare olmasaydı bu memlekette hiçbir zaman tahakkuk edemezdi. Bugün yirmi iki milyon lira isteyen müesseseler kuruyoruz. Senelerden beri kurduğumuz fabrikaların en küçükleri beş altı milyondan aşağı olmuyor. Eğer bir idare Cumhuriyet sisteminde Cumhur ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin devletçi politikasını takip etmek yolunda olmasaydı bu memlekette hangi sermaye ve hangi fen ile bu müesseseleri kurabilirdi? Görüyorsunuz ki Cumhuriyet rejimi bu memlekette her varlık gibi endüstrinin de başlıca yapıcısı olmuş ve bu ancak partimizin yapıcı, kurucu ve yaratıcı prensiplerinin iyi tatbikiyle vücut bulmuştur. Yakın bir zamanda buradaki vatandaşlarımız üç büyük eseri, Cumhuriyet'in üç mühim feyzini gördüler. Demiryolunun açılmasını zannederim bu sene kutladılar. İki gün evvel Büyük Millet Meclisi'nde kömür havzasının millileştirilmesi ve Etibank eline geçmesini Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri büyük memnuniyetle karşıladılar ve e, aziz arkadaşım Celal Bayar'ı çok teveccühlerine ve yüksek takdirler, takdirlerine mazhar ettiler.
Bugün üçüncü olarak demir ve çelik fabrikalarının temelini atmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Arkadaşlar, bu misallerle tekrar edeyim ki ekonomik programımız diğer idare ve ıslahat programlarımız gibi intizam ile ve sebat ile takip olunmaktadır. Öyle günlerde yaşıyoruz ki bir iki sene gibi kısa müddetler için dahi yanılmak tehlikesine maruz olmadan kat'i teşhisler koymak mümkün değildir. Fakat biraz evvel söylediğim az çok bizi nikbinliğe meylettiren bir takım duygular ve tesirler hissediyoruz veyahut hissetmek istiyoruz. Arkadaşlar, beynelmilel sahadaki mühim tebeddül biliyorsunuz ki silahsızlanma teşebbüsünün tamamıyla bu zaman için akamete uğraması ve her memleketin alabildiği kadar, kudreti yettiği kadar silahlanarak kendisini müdafaa etmeye her şeyden evvel hazır olmaya çalışmasıdır. Son zamanlarda beynelmilel siyasetin başlıca tebeddülü budur. Bu gidiş nereye varacak? Zannedilebilir ki silahsızlanmaya müstenit beynelmilel bir sulh politikası, sulh sistemi yerine şimdi milletlerin kudretleri yettiği kadar silahlanmalarına müstenit yeni bir sulh sistemi kurulacak. Eğer bir şey patlamazsa yeni muvazene bir sulh sisteminin kurulması ihtimali vardır. Böyle bir istihale ve geçit devresinde Türkiye'ye düşen vazife kendi müdafası için çok hassas olmaktır ki biz bu hususta memleketimizi icap ederse müdafaa etmek için hazırlıklı bulunmaya çok dikkat ediyoruz. Ondan sonra beynelmilel sahada milletler arasında iyi geçimi temin edecek her fırsattan istifade etmeye çalışarak sulh zihniyetini ve sulh taraftarlarını kuvvetlendirmeye çalışmak. Biz bu siyaseti de sıdk ile, hulus ile takip ediyoruz.